Esenler Otogarı seçiminin galibi Yahya Kaptan'dır.
Sana kimlerin oyun oynadığını gör istedim.
Biliyorum ben Yahya ile evlenmene izin vermedim diye hepsi. Bunun için beni, ailemizi, geleceğimizi yakıp geçtin.
Daha işimiz bitmedi Selim'im. Almamız gereken bir intikamımız var daha.
Oyun bitti. Felek yar olmadı. Annenin kardeşinin yanına git. Yeni bir hayata başla. İstersen kal burada. Savaşa devam et.
Her şeyin bir sebebi var. Bir sebebi de bu.
Planlarını hayata geçirmenin tek yolu babana ihanet etmek miydi?
Aç gözünü artık. Annem başka bir adama aşık oldu. Babam da onu öldürdü.
Zülfikar Ağa hiçbir şey öğrenmeyecek.
Kavgam, gençliğim, kardeşim, hoşça kal.
Ee, nerede kalmıştık?
Veliaht yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.